Dostlarım selamünaleyküm. Bugün yine Burak'la beraberiz. Burak'ı hatırlarsınız iX2 videosundan. Neyin içindeyiz şu anda?
Şu an 420 coupe aracın içindeyiz.
Arkadaşlar bu aracın işte coupe formu gerçekten çok başarılı. İlk startı gerçekten çok güzel. Şu dashboard'da gerçekten çok güzel her şey. Benim tek sevmediğim, bu açıdan problem yok ama dışarıdan falan şu ekranın ayağı gerçekten bence tasarımsal olarak çok kötü. Bunu söylemeden edemeyeceğim size. İçerisi gayet teknolojik alet zaten. Direksiyonumuz gördüğünüz gibi yeni nesil Hi-Fi müzik sistemimiz var. Elektrik hafızalı koltuklarımız var. Koltuk ısıtmamız var. Soğutmamız yok. Burası kablosuz şarj alanımız. Şurada bir tane USB'miz var. Vitesler artık biliyorsunuz kol tipi değil, artık bu şekilde çıkıyor. Böyle, böyle. Olayımız burada. İşte sürüş modları bu şekilde. NBT'nin kontrolü burada, iDrive. Burada güzel bir alanımız var. Burada Type-C çıkışlı bir USB'miz var. Ve şuralarda diziniz değdiğinde sert bir yer olmasını yumuşak yapmışlar. Burası çok keyifli. Buralarda yumuşak zaten deri tamamıyla. F kasalarına nazaran çok daha teknolojik, çok daha güzel. Zaten biliyorsunuz şu tuşlar da ikiye bölündüğü zaman adaptif far olduğunu anlıyoruz arabada. Bu şekilde. Kadranı tekrar göstereyim. İçimizde gayet böyle. Arka tarafta çok geniş aslında arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani burada çok rahat 4 kişi seyahat edebilir. Büyük bir insansanız da zor. Ama benim gibi adamsanız gayet uygun ve güzel oluyor.
G20.
G22'nin içindeyiz efendim şu anda ve son model bu. Arkada da <laughs> Alperen var. Bu araba kimin Burak'cığım?
Bu araba kardeşimin. Fırat.
Fırat'ın arabası. Fırat'cığım sana selam olsun buradan. Gazlayıp test edeceğiz kardeşim. Hakikaten güzel bir araba. Çok da sevdiğimiz bir alet bu. 420i'nin son modelindeyiz efendim. Donanım olarak bu M paket. Bir üst paketi var Edition M Sport diye. Onda bazı farklılıklar var buna göre. İşte buradaki karbon detayları falan oluyor onda. Ekstra stopu LC değil bu arabanın. Onda LC ve Harman Kardon ses sistemi geliyor. Bu aracımızın Hi-Fi ses sistemi var. Ufak tefek böyle Edition M Sport'ta farklar var ama ciddi de bir fiyat farkı var bu arada.
400-500 lira kadar var.
Yani değer mi değmez mi tartışılır. Tabii koltuklar da farklı. Şu an bizim oturduğumuz normal standart M koltukları. Edition M Sport'ta bayağı M4 gibi koltuklara sahip. Bunda adaptif ön farlar var. Bunlar ne?
Tabii tabii.
Ha asistan.
Bunları kapatalım mı?
Biz bu kadar teknolojiye alışık değiliz tabii. Yok, kapatmaya gerek yok. Bence hani insanlar görsün en azından. Buradan hepsini kapatabiliyorsun.
Yani buradan hepsini kapatabiliyoruz. Hız limiti uyarısını, şerit takip uyarısı.
Şerit takip var, hız limitörü, her şey var.
Direkt sokuyor yola.
Geçerken şey titredi falan.
Kapatayım mı yoksa hız limitini kapatalım. Şerit takibi kapatmak istemiyorsan kalsın.
Kapatalım aynen.
Deneriz birazdan.
Hani onu da bir testini yapmış oluruz. 70 diye uyarı veriyor. Az önceki tabela büyük ihtimalle okudu. Online şurada her şey mevcut artık, baksanıza. Apple CarPlay'imiz zaten mevcut ve çok güzel çalışıyor. Menüsü falan bayağı iyi. Alperen'cim, senin söylemek istediğin bir şey var mı arabayla alakalı?
Zengin oyuncağı ya.
<laughs>
Rahatlığa gelir güzel araba. Zaman biz alırken Burak'la aktif olarak zaten konuşuyorduk ne alalım ne edelim hikayesini.
Ha?
Bu arabanın rakibi olarak işte gözümüzde bir Fırat genç bu arada. 18-19 yaşında genç. Z4 mü alalım konularına bakıyorduk. Abi Z4 ile bu araba arasında çok büyük fiyat farkı vardı. Ama öyle bir fark yok. İkisinde de B48 motor var.
Tabii B48 motor var.
Sadece Z4
Z4 252 beygir, bu araba 170 beygir.
nedeni de Z4'lerde bu B48 B16.
Evet,
16. 1600 cc bu araba.
o 2 litre.
2 litre stroker farkı var. Biraz daha aynı. Çoğu şey yani turbo, blok, bütün parçalar aynı. Sadece orası 2.0 olduğu için bir vergi matrağına takılıyor. İki daha güçlü ondan üzeri.
Tabii.
Ama bu arabanın özelliğini onu ben anlatıyor olayım. Bu arabanın hikayesini abi yazılım. 2021 Mart ayı sonrası çıkışlı arabaların beyni kilitli yazılıma şu an. Onu Türkiye'de Femto diye bir Rus firması olması lazım. Onlar geliyor.
Ve bunun ücreti de 1000 euro arkadaşlar.
Unlock işlemi yapıp yazıyorlar.
Sadece yazılım hariç. Bu unlock günleri oluyor. Türkiye'ye geliyor büyük ihtimalle bu şahıs kimse artık. Herkes toplanıp gidiyor. Beyinlerindeki bu kilidi açıyor adam. Sadece bunun bedeli 1000 euro.
Ama bunun 3 paketi var. 250, 280, 300.
Evet.
Artı şanzıman yazılımı yazıyorlar buna göre. Bu araba
Ya takribi arkadaşlarım yazılım olayına girdiğiniz zaman 80-100 bin lira bandında bir yazılım maliyeti oluyor. Yüksek mi değil mi tartışılır. Burak, yaptırır mısın mesela?
Yani şu an daha sıfır olduğu için yaptırmam ama ilerleyen zamanda yaptırılabilir.
Değil mi?
Burak'ın şu an en büyük şikayeti güç yetmiyor abi arabada.
Şimdi onu daha denemedik. Bu araba 1600 kilo dostlarım. 1.6 170 beygir B48 motora sahip. Çok güzel bir motor aslına bakarsan ama bu ağırlığa ve geniş yayvan haline göre bence gücü zayıf. 23 jant var üzerinde. Çok da güzel bence, yakışmış.
O da Fırat Bey'in zevki diyelim.
Çok iyi vallahi.
M4 CSL panjur taktık. Lipimiz var.
Spacer'larımız var. Sakin gidiyoruz ya Burak'cığım.
Ortalama 11 ama Fırat kullanıyor bu arabayı. Fırat gazlıyordur.
Evet, benim normal kullanımıma göre biliyorsunuz benim ikiniz de nasıl kullandığımı. Ben bunu kullansam <laughs> kaç çeker sizce?
4 litre. Kokluyor.
<laughs> Şey, 2,5 ama. <laughs> Ben herhalde bu arabaya 7,5-8,5 arası bir şey yaktırmayı düşünüyorum.
Sen bu arabaya 6,5 yaktırırsın.
Vallahi ama.
Vallahi yaktırırsın. Şehir içinde çok basmıyorsun ki. Öyle şeyin yok yani.
Ya bu güzel bir şey mesela bak. Efendi kullanıyorsunuz yani dostlar.
Ya Fırat'ın şu an bir de uzun yola da çok gidip geliyor. Günde 60-70 kilometre yol yapıyor. Full şehir içi kullansa büyük ihtimal 17,5'ları görürdü onun kullanımıyla.
Aa, okey. Bir sport alıp dostlarım sizle beraber tam gaza oturdum. Oo.
Abi baksana. Ömründen ömür gidiyor. Bak solda Doblo'yla yarışıyorum şu an.
Vallahi Doblo'ya zor geçtim arkadaşlar. Burak'cığım, iX2 daha güçlü.
iX2 uçuyor
Normal ya.
<laughs> iX2 daha güçlüydü.
oğlum, o uçuyor.
Tabii tabii.
<laughs> Ve sporta aldık şu anda arkadaşlar. Yani evet.
Ya 20 inç jant var. Biraz yokuş yukarıydık.
3 kişiyiz.
Arabada 3 kişiyiz. Bunların da etkisi var ama
Kilo da var.
Etkisi illaki var.
yine yetersiz yani.
Bakma ben kiloluyum. Ben sana söyleyeyim bunun ayarını. 150 beygirlik VAG grubu araçlarla aynı bunun gücü şu an.
Kaan'da 318i vardı ya.
Tamam.
Onun gibi yürüyor abi. Şu an oturdum tam gaz değilim. Yani kickdown yapmadım. Oo.
Baksana 200'ü bulmak ömür sürer.
Tabii yaşlandırır biraz. Benim araba bunu geçer şu an.
Rahat geçer canım.
Net bir şekilde geçer, öyle söyleyeyim.
Doğru. Ama
Var mı yazılım araba?
Biliyorsunuz dostlar, var var.
yazıldı o yine.
Ben yazılım yaptım. Kutu içi filtre aldım Cayenne'in orijinal. Şu an kendine geldi. Benimki de mesela hakikaten yavaşmış yani. Zaten çok hız seven bir adam değilim ama.
Ya fark ettiriyor ya.
Ama bunun yazılımlısı da benim diğer arabayı bozuyor bu.
Tabii.
12-13 falan alanlar var şu an. Kemal'in en son bir tane best plaka vardı onda G20. 13 saniye falan alıyor. 12-13 saniye de çok saçma süreler.
Ya G20 için konuşalım şu anda.
Çok hızlı.
G20 ile F3327 kıyasladığımız zaman stok hallerinde 320 iY'de yani N13 net bir şekilde geçiyor. Ama yazılım attığınız zaman B48 motorda inanılmaz bir güç alıyorsunuz. F30 328'de falan birkaç boyla yarışıyordu. Hatta bizde bir arkadaşımız da 2.0 A5 kupe.
A545 TFSI.
Yazılımlı haliyle yani ona yakındık. Hatta belli bir yerden sonra G20 geçiyordu, öyle söyleyeyim. Bu arabalar yazılıma gerçekten çok müsait, çok ciddi anlamda keyif veriyor. Tabii yakıt tüketimleri, motor ömrünü nasıl alır, ne olur bilemiyoruz. Şu anda daha kıran görmedim.
Yok B48'lik kıran yok.
Sürücü ve yolcularınızdan.
Yok, mesela öndeki arabayı şu anda algılıyor. Ben 90'a kurmuştum, 70'e düştü onun hızına göre. Ve takip ediyor.
Onu ayarlıyor.
Araba donanım ötesi.
Ama
Edition M Sport'tan daha boş bir araba. Olmasına boş derken yani şey değil. Hiçbir şey koymamışlar değil ya.
bir tık alt paket. En full'ün bir altı bu araba yani.
Bir tık alt paketi.
Daha full'ü var mı?
Tabii tabii aynen.
Var. Ama iç anlamında en full'ünü alsan ne koltukla harman alıyorsun o kadar.
Koltuk, harman, burada karbon detay, trim detayları var.
Değişen bir şey yok. Bir de burası karbon gelirse gelir.
Bunlar gerçekten ama güzel detaylar. Hiç gördünüz mü bilmiyorum Edition M Sport'ta ama.
Aman aman öyle bir fark yok yani.
Ben karbonla da çok büyük fark demem.
Ha, ama dışarıda da şöyle bir durum var.
Bence bu daha güzel duruyor karbondansa.
Ha bak bu zevke renk. Ona bir şey demiyorum ama Edition M Sport'ta bir kere orijinal en frenler var. Şimdi bizde bu normal dümdüz küçük kaliperli disklerimiz, frenlerimiz var. Edition M Sport'ta gerçekten kallavi senin arabadaki gibi en fren var. Jantı daha güzel, stok jantı bu arada.
Yani stok jant da kimse kullanmadığı için.
Ya bak bir de şimdi
Kullanıyorlar, öyle deme. <laughs> Bizim için değil.
Kullanıyorlar mı? Bizim için.
Fırat bu kombini istedi illa. Dışı siyah, içi taba.
<laughs> Çok güzel kombinasyon.
Hani mesela bana sorarsan içi beyaz ya da içi kırmızı olur bu arabanın. Ben onu çok seviyorum.
Yo, ben tabacıyım ya. Size şöyle söyleyeyim. Bu arabanın bence en ateş, dikkat çeken rengi Estoril 1. İkincisi
Bence onun Arda gri rengi var. Çok daha
Bence de o da çok.
Nardo değil de Brooklyn Gri olması lazım tam
ferah duruyor. <clears throat> Yani o
Brooklyn
rengi.
tarzda bir renk aynen.
aynen.
O çok güzel bir renk ama herkeste var. Öyle söyleyeyim. Ya bir de ateş durmuyor bence.
Benim göre olsa ben de Estoril'i geriye atarım misal.
Zevk bir renk.
Ben de en öne siyahı çok öne çıkarabilirim.
Ben çok sevmiyorum Estoril.
Siyah gece zebani gibi duruyor çünkü.
Evet evet.
Bu kasada şöyle kıyaslama da yapalım bu arada. Bir önceki F serisiyle G kasayla kıyasladığımız zaman çok ciddi bir kalite var abi. Kalite farkı var. İnanılmaz iyileştirmiş BMW her şeyini.
Arada uçurum var bildiğin.
Uçurum var yani gerçekten. Şimdi ben F serisi 4 kasa kullanıyorum biliyorsunuz.
Yani çok çok fark var.
Onunla bununla geçtiğin zaman hem yol sesi hem dokunduğunuz yerler, direksiyon hissi, arabanın kendisi falan hakikaten çok ciddi fark var.
10 yaş konuşalım, 10 yıl.
Evet ama iyi bir iyileşme var. Yani BMW gerçekten kendini toparlamış durumda yani.
Var canım. Abi toparlamak zorunda. Mercedes'in içine biniyorsun. Adamlar ne ekranlar yaptı ne iç dashboardlar yaptılar. Çok geride kalırsan paramparça olursun. F serileri alındığında benim yorumum Audi'nin içi ve Mercedes'in içi çöptü.
Evet.
Bak bu benim şahsi yorumum. Yani A180 benim arabadan konuşalım. A180, A3 bir kasanın içini koy. Benim araba bence inanılmaz öne çıkar ekransal falan olarak.
BMW kesinlikle. Kesinlikle.
Ama güncel buraya bir tane C kasa koydun mu içi falan bir kötü yapar adamı. C kasanın içi falan çok güzel. O yüzden çok iyi ileri gitmeleri gerekiyordu.
Çok iyi. Yani Mercedes bu arabanın kesinlikle çok daha güzel iç anlamında. Ha, dışı tartışılır.
Dışta ben BMW'ciyim canım.
Bize uyan alet bu ya.
Kesinlikle.
Abi,
Güzel.
BMW farklı bir cihaz.
BMW bambaşka bir alet yani.
Bu arabanın rakipleri var.
Evet. Nedir abi rakibi?
A5, 45 TFSI.
Kesinlikle almam, öyle söyleyeyim. Yani teknoloji olarak falan okey, 4 çeker çok güzel.
Ben de kesinlikle almam.
Mümkün değil yani. Benim kişisel sürüş zevkime hiçbir şekilde hitap etmiyor.
Niye abi 280 beygir falan makine ama. 4 çeker, güvenli, Audi.
Bak gücünden bahsetmiyorum. Abi
Fiyatları yakın mıydı? Baktınız mı oraya hiç A5 fiyatına siz?
A5 fiyatı 5,5-6 lira gibiydi sanki yanlış hatırlamıyorsam.
aynıdır takribi ya. Öyle mi? Daha pahalı o zaman.
Tabii o bantlarda.
Oo.
Sıfır fiyatlar çok şimdi. Bu arabayı bu arada sıfır almak şu an can acıtır.
Tabii bu da 5-300 bandında.
Sıfır aldık oğlum.
Burak Özdemir'den bahsediyorsun.
<laughs> Çalıştı.
Bu araba makyajlı falan filan hikayesi var. Şimdi bu arabayı şöyle düşüneceksin. İkinci elde bu arabanın 50-60 bindesini 3,5 milyona alırsın.
Ama
A5
Bu arabanın değil de makyajsız.
şöyle bir şey. Makyajsız olanını alırsın. Yani
makyajsız olanını alırsın canım.
Genel.
bu arada ben onu da çok seviyorum. Yani bu dashboard da çok güzel falan ama ona da okeyim. Çünkü onda bir kere vites topuzu var. Şimdi bunda elmas düğme koymuşlar falan.
Şimdi bunlar iki kere makyaj geldi. Bir ekranla geldi, bir de sonra direksiyonla geldi.
Evet, direksiyonla geldi. Bu zaten şu anda bu son olanı.
Bu son.
Yani Veysel'in mesela i5'in direksiyonuna çok benziyor. Diğer direksiyon değil yani.
Bence aynısı.
Bu çok güzel bir direksiyon olmuş bu arada. Ama şöyle söyleyeyim. F'ten beri bence BMW'nin direksiyonu tamamıyla hepsi birbirinden güzel abi. Kötü direksiyon yok.
Kesinlikle.
Alman grubunun direksiyon şeyi çok güzel genel olarak.
Evet ama E serisinin yani
Bence E serisinde çok güzel. Şu an yeni günceller.
Sürdü Burak'ta vardı
ne var?
Bende EN vardı, E200 vardı babamda.
Yeni kasa.
Ne ama E dediğimiz, ben BMW'nin E kasasından bahsediyorum.
Yeni kasa.
E90'lar falan.
E kasası.
Ha,
Ha, sen o kasaya gittin.
Tabii
E90'lar.
Biz yenilerden konuşuyoruz.
ben BMW'den konuşuyoruz şu anda. Hayır. Ya E dediğim ya, F serisinden beri BMW'nin direksiyonunun hepsi birbirinden güzel abi.
Çok güzel.
E derken BMW'den konuşuyoruz şu an. Mercedes'i bana ne abi? Ben Mercedes sevmiyorum ama Mercedes'i inceledik bu arada <laughs> arkadaşlar. Onu da koyacağız buraya. <laughs>
Ya yok, her araba incelenir. Bu şahsi yorum bizim ama burada ne var? Biz çok objektif miyiz? Biz %60 BMW'yiz biraz da.
Tabii tabii biz BMW ağırlıklıyız yani.
Tabii kesinlikle.
Abiler yani şöyle bir durum var. Mercedes'te ve Audi'de bence böyle bir yolun hissiyatını sürücüye aktaran başka bir araba yok bence.
Ya bu konuda kesinlikle ben BMW'ciyim yani.
Bak, araba sürmek istiyorsan BMW alacaksın abi.
Aynen öyle.
Ya keyif
Ya Audi yolda 300'le gidiyorsun anlamıyorsun falan. Harika özellikleri var ama bana hitap etmiyor. Ben 50 yaşında değilim yani.
Şimdi bizim kitlenin soracağı bir soruyu sorayım. Biz yanlamıyoruz da yanlayan arkadaşlar var.
Evet.
Bu arabalarla. Burak ne diyorsun? Bu arabayla yanlayan arkadaşlar sence güzel yanlıyor mu?
konuda yorumumuz ne? Kapalı alanı tabii ki denedik. Kendi fabrikamızın orada.
Tamam.
Trafiğe kapalı alanda yani değil mi?
Trafiği kapalı alanda.
Zaten fabrika şahsi.
Yani fabrika şahsi.
Eskiden böyle değildi ama tabii şimdi.
Eskiden öyle değildi. Eskiden gençtik. F30'da ben en 13'te hiçbir sıkıntı yaşamamıştım. Çok ilginç. Yaklaşık 40-50 bin kilometre kullandım ve bilinçsizdim.
Evet abi.
Yani sıcak soğuk hiç dinlemiyordum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Şu an mesela kasisten geçiyoruz ama şu çok yumuşak şu anda yani.
Bir de hayvan gibi jant var.
Evet 20 şu kadar arkadaşlar yani lastik yana şöyle bir şey.
Bu arada yay yok. Yaylı sancaklar. Çünkü ben öyle sandım ilk gördüğümde.
Sadece 20 inç jant inanılmaz doldurduğu için o şekilde duruyor.
Direksiyonu, hissiyatı, dönüşü falan, vites falan.
Çok rahat.
Yani çok, hakikaten yani hayat kolaylaşmış abiler.
Bizim arabalar biraz daha böyle sertti.
Evet çok çok. Yani hala çok sert benim araba mesela. Üçlük yay var benimkinde. 18 inç gördün işte sen de hatta dedin abi bu jant ne yakışmamış falan dedin.
Gördün. Hiç yakışmamış.
Çok sert.
Onu 19 yapman lazım.
<laughs> En az 19 yapmam lazım. Benim 19 yapmama sebebim neydi Burak'cığım?
En az.
İzmir'in bok gibi yolları.
Çok bir şey etkilemiyor ama.
Etkiliyor, etkiliyor, inan etkiliyor yani. Ama hem öyle onu fark ettim.
Mesela viraja çok iyi giriyor.
Akıyor yani alet.
Korkutmuyor. Tutuyor.
Tutuyor diyor da 20 inç jant takmış. <laughs> Önler 245, arkalar 275, bir zahmet tutsun yani. 275 ne oğlum?
Tabii normale göre geniş.
Arkadaşlar burası çok sevdiğimiz bir yol. Sizin için gazlamak istiyorum ama sportta gazlayalım. Tam gazı şu an.
Motor sesi çok güzel bu arada.
0-100'ü arkadaşlar 15 saniye. <laughs> Şu anda bir de çamurluk sürtüyor ağır olduğumuz için. O yüzden bu kadar gazlayabildik sizler için.
Burak kaç para vermiştin buna?
Hah.
2024'ün 12. ayı mı aldık?
Biz bunu 2024'ün 12. ayın sonuna doğru aldık. 2025'te trafiğe çıktı. Biz bunu 3900 küsüre aldık. Anahtar teslim fiyatı. Şu an almaya kalksan sonra bir euro arttı, zam yedi. Şu an bunun paketini almaya çalışsan 5 milyon. Aynı pakette araba.
Abi çok ciddi artmış ya.
Edition'larda 5,5.
Ya 500 bin lira fark var ha Edition M Sport'la.
Var. 450-500 lira. O da opsiyonuna bağlı.
Abi çok yüksek.
5 milyonluk araba. Fiyatlar nereye geldi ya?
Yani sıfır cabrio 420 dizel böyle gırtlak dolu falan 250 bin lira falandı.
O kadardı.
Euro bazında bakmak lazım. Aslında sağlıklı olan o da.
Euro bazında da çok arttı.
Euro bazında da fiyat yüksek.
Hani 2014 senesinde bir F kasa almaya kalktığında 4 kaç bin euroydu. Şu an bu araba kaç bin euro. Böyle kıyaslamakta fayda var.
Şöyle bir şey mesela Kaanlar F10'u aldıklarında yanlış hatırlamıyorsam 70 bin mi 69 bin euro mu neydi? Yani 70 bin euro çarp 45'ti abi şu an.
3 milyon.
Düşün abi şu an 5 serisini ne alırsın 3 milyona? Burak'cığım bu yolu hatırladın mı?
Bu yolu hatırladım.
Tamam.
Ama bu arabada onu yaparsan <laughs> çamurlu elimize alırız.
Bakacağız. Bakacağız bakalım. Motorun sesi gerçekten güzel yani. Bu ses olduğu kadar bir de gitse.
Ha, yavaş yavaş.
Ya sürtmese gerçek sürttüğü için arkadaşlarım basamıyorum yani çünkü virajı çok güzel bu arabanın da.
Çok sürtüyor.
Oğlum gazlayamıyorum arabayla. Şimdi insanlara ben nasıl anlatacağım bu araba nasıl bir yol tutuyor diye.
Sonra çekeriz yine. Oğlum yazık günah yapma.
Çok sürtüyor yavaş yavaş.
Aa, evet öyle yapacağız.
Bırak siktir et dümdüz sür abi.
Çünkü gerçekten çok sürtüyor. Eco Pro'yu aldık.
Arabada iki kişi gezeceksin.
Eco Pro'yu aldık arkadaşlar, gene yapacak bir şey yok.
Manita ile gezme arabası kardeşim öyle. Aile arabası değil.
Tabii tam ona göre yaptık. 80 kilo Fırat.
Yanına da bir 60 kilo sarışın yeter.
Yeter.
60 kilo çok bence.
Yanlış anlamadı, artmıyorsa yetmiyordur.
Bak bak bak. Şimdi bu sürüş modunda hala mesela şeyde.
Neydi?
Şöyle yapayım bir dakika. Otomatiğe niye almıyor?
Bir daha çekmen lazım.
Ha okey, artık öyle mi? Şimdi bizimkine basılı tutunca mesela D'yi alıyordu.
Evet. Onu kaldırdılar.
Neden abi?
8'e gelince de yapmıyor. O muhabbeti kaldırmışlar direkt buradan. Bilmiyorum belki bir...
Hala yelken modu bunda da var bu arada. Bu da çok güzel bir şey arkadaşlar. Şu Eco'da gazlıyoruz. Tabii sakin gazlıyoruz arkadaşlar. Ben biraz da öne alayım. Burak çok geride kullanıyorsun sen. Şöyle evet. Yani arabanın rigidliğini merak ediyorum. Şu anda bu arabada hiçbir şekilde yay yok. Sadece spacer ve 20 inç jant var.
Şu an sürtme yapmıyor.
Yapıyor mu? Yapmıyor değil mi? Tamam. Ona göre biraz limitte kullanacağım müsaadenizle.
Yavaş.
Çok hızlı inmiyorum. Ama araba şey diyor yani. Ben iyi yol tutuyorum diyor.
O çok sağlam tutuyor.
Yok şerit kaçırmıyor bile ya 120 ile.
Ya hiç umurumda değil yani.
Ben buraya 150, 150 ile falan iniyorum.
Burası Sabuncubeli'ne iniyoruz şu an.
Yani
İzmir'in en virajlı yollarından biri Manisa İzmir arasında. Kullananlar bilir. 120 sabit hızla iniyoruz.
frenleri nasıl bırakacağım? Şimdi standart bir fren var ya bunda.
Gayet güzel. Bas frene. Sapma sıfır.
Biraz daha işte viraja girerken yapmayayım da.
Sakin.
Ah bu sürtmeyecekti de sen 150 diyorsun da ben bunu 180-200'e inerdim yani.
Yani 150-160 inmişliğim var. Rahat rahat iniyorsun. Öyle kasmıyorsun.
Aa selektör attın mı? Bayağı güzel lan. Gündüz bile bayağı vuruyor.
Tabii etkili. Gece aydınlatması da çok güzel. Yavaş sakin.
Abi çok ufacık şeyde sürtüyor ya. Ani fren yapacağım, korkmayalım efendim.
Daha ne olacak?
Yani bir bizim frenlerin standart halinde çok daha başarılı olduğunu söylemek icap eder yani. Hakkını yememek lazım. Bakın
Ya denedim birkaç kere.
gayet iyi duruyor.
Yani öyle en fren ekstra olmasına gerek yok bence. Çok aman aman hissetmiyorsun yani o farkı.
Vallahi evet iyileştirmişler çünkü. Böyle değildi.
Çok iyi. Ya şu anki normal fren de inanılmaz iyi.
Gerçekten iyi. Yani benim arabada
Dedim ya sapma yok yani, öyle seni sağa sola atmıyor.
atmıyor atmıyor asla.
Direkt sabit duruyor.
Bence gayet güzel yapmışlar yani.
Ya yap bak bir tane daha hani filan.
Şimdi şu arabayı geçince bir yapayım. Mesafe olunca. Oha ya. Hazır mısınız efendim?
Hı hı.
Hazırız.
Direkt zanklıyor.
Valla ben genel anlamıyla çok sevdim. İlk kez kullanıyorum bu arada bu kasayı. Ve merakım vardı. Sadece beni böyle şey yapan Burak'cığım şu klima menfezleri değişik geldi bana.
Tabii bunu saklamışlar.
Evet saklamışlar.
Buradan
Onun dışında inanılmaz artık sade düğme takımları falan.
aşağı yükseliyor.
Şurada hiçbir şey yok. Tamamen her şey ekranda. Mesela şu an beni şeride soktu kendisi. Bakın.
Tabii o konuda çok iyi. Onun tek kötü yanı sürekli kapatman lazım. Her arabayı stop ettikten sonra.
Evet. İstemiyorsan evet bunu kapatman gerekiyor.
O da çok tantanası var yani.
Bu otonom sürüşünü falan filan size gösteremedik ama test ettik. Gayet iyi yolda tutuyor. Çok da iyi gidiyor. Öndeki yavaşlayınca yavaşlıyor, hızlanınca hızlanıyor. Şeridinde gidiyor, viraj dönüyor falan her şeyi yapıyor. Yani gayet iyi. Otomatik park falan zaten var.
Onlar var. Geri geri çıkış var.
Onlar standart. iX2'de denediğimiz her şey bunda da var.
Her şey var.
Ya yeni zaten BMW'den çoğunda o geri sürüş asistanları falan hepsini koydular abi.
Evet.
Tabii tabii onlar var. 50 metre kendisi çıkıyor mesela.
Şu an yanlış bilmiyorsam piyasadaki en iyisi asistan olarak.
Tabii.
Kafalama girdiniz, geri geri çıkmak zor. Ona basıyorsunuz. O sizin girdiğiniz şekilde aynı hizada çıkarıyor arabayı sabit bir şekilde.
Şimdi bunu evet
Tabii o manevrayı kaydediyor. Aynı şekilde kendisi çıkartıyor.
bunu videoya koyacağız arkadaşlar. iX2'de test etmiştik. Oradan izlersiniz nasıl olduğunu. Aynı girdiğimiz gibi siz ne manevra yapıyorsunuz sağa sola onu otomatik olarak tekrarlıyor ve sizin girdiğiniz gibi çıkıyor. Bu da hakikaten çok güzel bir özellik.
Çok büyük arabalar abi artık yani. Çok dikkatli olunması gerekiyor. Çok uzun, büyük, komplike.
Eko da gerçekten ölü ha bu arada.
Eko zaten BMW Eco'da kullanılmaz bu arada.
Eko'da çok fark kısıyor.
Bakın bak acayip bir şekilde şeride soktu beni. Gördüğünüz gibi. Ben hiçbir şey yapmadım yani. Hatta şu an kendi buna devam ediyor. Ben tekrar devralayım. Sinyalimizi verelim. Mesela 80'e giderken gaza oturduğunuzda
Sport'ta gidiyor. O kadar değil. Abi İzmir normal yollarında bile sürtüyor.
ben gazlamayayım.
Sürtüyor. Çok
Yani düz yolda bile sürtüyor abicim ya. Ya makas atayım falan böyle biraz serseri dolaşayım diyorsanız bu sistem çok kötü ha.
çok kötü. Ve bazen unutuyorsun bunu.
Şerit.
Atmaya çalışırsan seni sokuyor falan. Gene atarsın ama risk yani.
Yani direksiyonu böyle sert tutman lazım böyle bu şekilde.
Tabii çok sıkı tutman lazım. Ben zaten hani
Ama unutuyorsun bazen böyle diyorsun sağa atıyorsun hadi girer diyorsun oraya.
ama şimdi gazlayacaksan zaten bu şekilde tutman lazım. Aslında şudur doğru tutuş pozisyonu. İki elle.
Doğru tutuyor da biz uygulamıyoruz.
Ama ben genelde böyle tutuyorum vallahi Burak'cığım.
Abi sinek nereden geldi?
Ya sakin de. Biz de insanız. Yavaş yavaş.
Evet.
Yavaş burası. Tamam sakin. Freni iyi tamam. <laughs>
Burak bu arada sağ koltukta çok gerilir.
Ben sağda oturamıyorum.
Biliyorum oğlum. Oğlum videomuz var ya X2'de. Pazar da vardı. <laughs> Abi ben bir kemir. <laughs> Onu da koyarız bu araya. Ama
Kemeri takayım mı abi? Burası tek yön mü abi?
değil.
Değil, ben bir kemer takayım. Abi bir dur da takayım ben.
Dur abi. Dur abi.
<laughs> Oğlum bunun kemeri nerede Burak? Arabayı da bilmiyorum.
Tepede tepede kemeri.
Pazarcımı da almış olalım. Çünkü hiç gazlamadık şu arabayla adam akıllı. İnşallah zıplamayız. Zıplarsak sürtüyor. Ya sürtmesin diye var ya o kadar böyle şey kullanıyorum ki.
Tabii iki kişi tasarlanmış bazı arabalar böyle, yapacak bir şey yok. İzmir'imizin güzel yolları.
Normalde ben buraya hayvan gibi girdim sana gelirken benim arabayla da. Şimdi bu sürtüyor diye.
Bu sürtüyor sürtüyor ya.
O yüzden normal.
Bir de birazdan tam sağa ayrılırken de çok kötü orası.
Ben de arka plan sesi gibi oldum bugün. Hiç yüzüm görünmedi.
<laughs> Gerçekten öyle.
Bayağıdır takipçilerle ben video çekmemiştim.
Yan profil.
En son Ami'yi çekmiştik.
Hakikaten ha başka bir şey çekmedik seninle.
Ami de bayağı izlenmiş. İnsanlar merak ediyormuş demek ki Ami'yi.
Evet.
Bunlar sabit.
Rakiplerine göre arkadaşlarımızın düşünebileceği şeyler 5 milyon sıfır bir araç alıyorsanız bunun rakibi A5. C Coupe yeni çıkan bir tane onların C ile E kare coupe
C kupe değil. CLE artık E ve C kupe çıkmıyor. O ikisinin arasında karışımlı bir şey.
yanında bir şey çıkardılar.
Araba da çok karışım bir araba yani çözemiyordum.
Ama o da 6-7 milyon olması. Onun işte A5 45 TFSI ile karşılaştırırsan bence A5'in içinden çok daha güzel. Ben Audi serisini çok sevmiyorum içini.
Bence de.
Ama abi şöyle bir şey var.
Gidiyor.
Gidiyor abi. Motoru daha güçlü.
Tamam. Ben
Ya şunu söyleyebiliriz. Ya, bu arabada N13'teki gibi yani 120-130 derece sıcaklıkta çalışıyor ya N13 lanet olası. O yüksek sıcaklıkta çalıştığı için zaten bir süre sonra bütün contalar yanıyor abi en nihayetinde.
Tabii. Ama ben bunu hiç daha arttığını görmedim yani. Çok gazladım.
Şimdi bunda yağ sıcaklığı nerede?
Ortada gösteriyor da yani sağa sola hiç gitmiyor.
Ha şu.
Hep sabit. Dizel araba gibi.
Ama kaç derece olduğunu bilmek lazım. Şimdi belki mesela benim arabada dizelde 100 derece en fazla 100 oluyor. Bir kuruş gitmiyor.
Yani ben hiç görmedim. Detaylı tabii ki o şeyine bak. Nereden gözüküyor onunla ilgili bilgim de yok.
Şöyle BMW abi dizel motoru kesin açılmış. Kendi üretiyor. Hakikaten çok güzel makine. G serisindeki benzinli motorlar da aslında bu F serisinin son dönemlerine denk geldi. B48'ler falan, B38'ler. Onlar da güzel makineler. Fena değil.
Ama ben bu yeni çıkan G kasalarda çok arıza şeyini duymadım yani.
yok yok.
Kronik olarak.
Kronik bir şey yok. Motor çok sağlam.
Yani şimdi neler var?
Nasıl yok abi? Nasıl? Nasıl?
Mesela N13'lerde var bir sürü sıkıntı.
Abi N13'teki kadar çok değil. Şöyle su soğutma problemleri var. Kaçırma gibi dertleri var. Ama bunlar N13 kadar dertli şeyler değil. Çözebileceğiniz, erken müdahaleyle halledebileceğiniz bir şey çok daha sağlam ve gaddar. Evet dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Bu arabayı çektiğimiz için Burak'a teşekkür ediyoruz kardeşim. Çok sağ olsun her şey için.
Esas biz teşekkür ederiz.
Fırat'ın arabası, kardeşinin arabası ama olsun. Sonuçta Fırat'cığım kusura bakma çöktük arabana ama bütün özelliklerini bütün izleyicilerimize anlattık.
Anlatacağımız ekstra bir şeyler kalmadı. Çoğu şeyi anlattık diye tahmin ediyorum.
Merak ettiğiniz şeyler varsa yorumla yazmayı unutmayın lütfen. Beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Geldik. Ana kayıtlı mısın? Bu arabaya bize çekimini sağ yok. Bak toplayamadım amına. Evet dostlar, bu arabaya bize <laughs>
Bu ya ben başta çok kötüydüm.